Dikkat! Her gün kendinizi istemeden zehirliyorsunuz. İşte Müslüman alimlerin söylediği hem manevi hem de ruhsal bozukluğa sebep olacak şeyler. Dördüncü maddeyi maalesef her gün yapıyoruz. Maddelere geçmeden önce videoyu beğenerek ve yorumlara amin yazarak hayrı yayan hayrı yapan gibidir hadisine nail olalım. Birinci günahlar ve manevi bozulma. Sürekli işlenen günahlar kalbin kararmasına ve manevi olarak zayıflamaya neden olur. Bu durum ruh sağlığına en büyük zararlardan biri olarak görülür. iki. Zararlı gıdalar ve helal haram meselesi. Helal olmayan gıdaların tüketilmesi ve sağlıksız beslenme hem ruhsal hem de bedensel sağlığı olumsuz etkiler. Helal gıda tüketimi İslam'da büyük öneme sahiptir. üç. Medyada tüketilen içerikler. Zararlı ve ahlaka aykırı medya içerikleri zihin ve ruh sağlığı üzerinde ciddi olumsuz etkiler yaratabilir. dört. Faizli işlemler ve haram kazanç. Faizli işlemler ve haram kazançlar İslam'da haram kılındığı için insanın manevi sağlığı üzerinde olumsuz etkiler yaratır. Bu tür kazançlar ruhsal huzuru ve bereketi